Seni bu akşam bir yere yemeğe götüreyim mi?
Asıl ben seni İstanbul'un en güzel yerine götüreyim mi? Seni çocukluğumun geçtiği yere götüreyim mi?
Tamam.
Gözleri aşka gülen taze süt dalısın. Gözleri aşka gülen taze süt dalısın. Gel bana her gece sen gönlüme dalmalısın. Gel bana her gece sen gönlüme dalmalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Sensiz elem bana yar, doğ benim ömrüme doğ da güneş gibi aşkımı tazele gel. Aşkımı tazele gel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Abi sen neredesin ya?
Ne oldu oğlum? Alo der demez neredesin diye soruyorsun.
Abi nasıl sormayayım? Dünyanın olayı oldu, sen yoksun. İyi misin? Bak annem falan da merak ediyor.
İyiyim iyiyim. Osman evleniyorum oğlum.
Alo Osman.
Buradayım abi.
Ha, duymadın mı beni? Evleniyorum dedim.
Duydum abi, tebrikler.
Yarın öğlen saat 1'de. Yıldırım nikahıyla.
Annem biliyor mu?
Yok yok, annem bilmiyor. Sen söyleme ona, ben söylerim bir şekilde.
Benden ne istiyorsun peki?
Ne isteyeceğim oğlum? Burada olmanı istiyorum. Yanımda olacaksın.
Abi benden bunu istemesen.
Geçmiş olsun. İstedim bile. Sen de yapacaksın. Osman Aga sıkma canımı. Yarın hemen deniz uçağına biniyorsun, Bursa'dan geliyorsun ve beni arıyorsun. Tamam mı?
Alo Dilara. Bak sana acayip bir haberim var.
Hadi görüşürüz.
Sürpriz, evleniyorum. <laughs>
Nasıl yani ya? Kızım ne kadar çabuk. Bana bak, hangi ara oldu bu? Nerede kıyılacak nikahınız? Kafamda deli sorular var, cevapla hemen.
Ya kızım dur bir sakin ol bir dakika. O değil de ben yarın ne giyeceğim?
Ay çok güzel Süreyya. Yani yarın bir de nikahın var diyorsun ve hala ne giyeceğini bilmiyor musun? Tam senlik bir hareket yani. Bravo vallahi.
Ya aslında annemin bir gelinliği vardı ya. Onu giymek istiyorum ama terziye versem yetiştiremez diye düşünüyorum, değil mi? Ya tamam, zaten sabah erkenden bakacağım ben. Sen de beyaz bir elbisen falan varsa getir.
<laughs> Ben stresten ölüyorum, kızdaki rahatlığa bak. Ya tamam bakarım. Bana bak, erkenden buluşuyoruz yarın, tamam mı? Caps nerede?
Burada, tam karşımda. Ya kapasana kızım telefonu, Allah Allah. Yani sana kalsın sabaha kadar konuşacağız yani burada. Hadi bay bay. Şoka girdi var ya, inanamadı.
E tabii şaşırır birden böyle bir şey duyunca. Süreyya, ben buradan karımla dönmek istiyorum Bursa'ya. Orada sana böyle kocaman düğün yaparız sonra, ha?
İstemem. Hiç öyle bir şey istemem. Ah abicim, sen meze dedin ben yemedim mi? Ver. Benim topiğim. Bunu Faruk hemen yemen lazım. Ay ver ver ver. Bütün mezeleri annem yapardı. Babam çalışanlarla serviste. Yani bayağı kocaman bir aileydik biz.
Sen ne yapıyordun bu arada?
Ben bu masaların arasında koşturuyordum. Bazen gece çok geç olurdu, eve gidemezdik. Bu sandalyeleri birleştirirdi annem, böyle üstünde uyurdum. Vicdan azabıyla anlatırdı sonra. E ne yapsın? Çalışmak zorunda. O kadar neşelilerdi ki. O kadar güzel insanlardı ki onların yanında mutsuz olmak imkansızdı. Bazen o kadar eksikliklerini hissediyorum ki.
Ağla. Sıkma kendini, ağla. Bırak aksın gözyaşları. Aksın.
Benim annemle babam gittikten sonra arkamda kimse olmadı.
Bundan sonra ben senin yanındayım. Ama ağlaman için, mutsuz olman için değil. Mutlu olman için.
Süpermen. Burası benim evim. Sana bakınca, seni koklayınca, seni görünce bir şey hissediyordum ben. Adını koyamıyordum. Ama şimdi biliyorum. Burası benim evim. Dünyanın neresinde olursak olalım, sen benim yanımda olduğun sürece benim evim benim yanımda olacak.
Bu evin tek sahibi sensin.
Annenle çok iyi başlamadık ama sevgini açamayacağı bir kapı yok bence. Elimden gelen her şeyi yapacağım ben annenle iyi geçinmek için.
Biliyorum. Sana güveniyorum.
Abi yapma ya.
Rahmetlerin hatırı için.
Geçsin günler, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar. Geçsin günler, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar. Zaman sanki bir rüzgar ve bir su gibi aksın. Sen Gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın. Sen gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın. Ömrüm sensiz geçse de aşkın gönlümde kalsın. Ömrüm sensiz geçse de aşkın gönlümde kalsın. Gülen gözlerin bin bir teselli ile baksın. Gülen gözlerin bin bir teselli ile baksın. Sen.
Beni hiç bırakıp gitmeyeceksin değil mi?
Hiç.
Sana her baktığımda aynı adamı göreceğim ben değil mi?
Nasıl biriymiş o adam?
Aşık olduğun adam mı?
Hı hı.
Bana her baktığında sanki bir daha aşık oluyormuş gibi olan biri. Yanında hiç korkmadığım biri. Çocuk olmaktan, hata yapmaktan hiç korkmadığım biri. İşte öyle biri benim sevgilim. Söz ver. Söz ver. Beni hiç bırakıp gitmeyeceğine söz ver.
Söz sevgilim.
Söz.
Söz.